Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhaba canlar. Arkadaşlar çekilişi hep birlikte sonuçlandıralım. Çekilişte ne vardı? Bir takım kanat bango vardı. Onu hep birlikte sonuçlandıralım. Şimdi sohbet arasında da söyleyelim. Bundan sonra çekilişlere gerçekten ihtiyacı olanlar katılsın arkadaşlar. İhtiyacı olmayanlar, çekilişle ilgilenmeyecek olanlar katılmasın. Çekilişi nereye yapmıştık? Kimin için yapmıştık? Kendi kanalımızın tanıtımı Leylek Birol Karalı kanalı için yapmıştık. 9 yaş Karagümrüklü kuşçu Mike Tyson Sıraç için yapmıştık. O video için yapmıştık. Kaç tane yorum var arkadaşlar? Bakalım. 669 tane yorum var. 669 tane yorum var. Beğeni ne kadar? 700. Çok az arkadaşlar. Çok az. Neyse. 669, 670 diyelim. 670 tane yorum var diyelim. Kazanan kişi bir kişi. Basıyorum arkadaşlar. Ya Allah Bismillah diyorum ve şanslı talihli için basıyorum. 20 dedi arkadaşlar. Hemen 20'ye gidelim. Nerede videomuzdan? Video uçtu. Heh, burada. Hemen videoya gidelim. 20 dedi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Nereye çıktı arkadaşlar? Berk Baydemir, Antalya. Antalya'ya çıktı arkadaşlar. Bakalım Berk kardeşimiz aynı hesaptan başka yorum yapmış mı? Berk Baydemir'e bakalım. B harfi. Kafadan bir sayı verdi. Aşağıya bakalım Berk Baydemir'e. Kardeşimiz bakalım. Berk Baydemir kardeşimiz aynı hesaptan birden fazla yorum yapmış mı? Bakıyorum. Arkadaşlar aşağıda da görünmüyor. Kardeşimiz kazanmış. Takım kanat bangoları kazanmış. Nereye gidiyor bangolar? Allah nasip kısmet ederse Antalya'ya gidiyor. Antalya'ya gidiyor. Arkadaşlar yeni çekiliş yarın yapacağım. Aklınızda olsun. Çekilişler canlar. Birol Karalı kanalından yapılıyor. Çekiliş sonuçları yine Birol Karalı kanalından yapılıyor. Söyleyeyim şimdiden. Beğenelim. Kardeşim hayırlı olsun.
Telefonunu lütfen yazıyla yaz. Rakamla değil de yazıyla. Yazıyla yaz. Arkadaşlar yanıtlayalım. Antalya'ya çıktı arkadaşlar. Söyleyeyim, şimdiden söyleyeyim. Canlar, çekilişler, bütün çekilişler Birol Karalı kanalında olacak. Bütün çekiliş sonuçları yine Birol Karalı kanalında açıklanacak. Yeni çekilişte yarın. Yılbaşına özel 2022'ye özel ilk çekilişimiz de yarın olacak. Yarın da çok büyük bir çekiliş yapmayı düşünüyorum. Şimdiki çekiliş Antalya'ya çıktı. Bize çıkmadı diye üzülmeyin. Bu bir tamamen şanstır, nasiptir, kısmettir. Yarın çok büyük bir çekilişle karşınıza çıkmaya hazırlanıyorum. 2022'nin ilk gününde bomba gibi bomba kuşlarla karşınıza çıkmaya hazırlanıyorum. Bu kuşları da Antalya'dan bir kardeşimize göndereceğiz. Güle güle beslesin. Ha o beslemiş, ha siz beslemişsiniz, fark etmez arkadaşlar. Hepimiz bir kardeşiz, hepimiz bir camiayız. Şimdiden 2022 bütün Türkiye'ye, bütün dünyaya mutluluk getirsin, huzur getirsin, sağlık getirsin, sıhhat getirsin, afiyet getirsin, huzur getirsin dileklerimle. Allah'a emanet olun. Yarın görüşürüz arkadaşlar. Yarın görüşürüz. Kuşlar Antalya yolcusu.